Merhaba değerli izleyicilerimiz, Show Türk ekranlarına hoş geldiniz. Ben Ahsen Aslan. Sektörün duayen isimlerini sizlerle buluşturduğumuz, ekonominin nabzını tuttuğumuz Ekonomi Dünyası ekibi olarak bugün Bitlis Tatvan'dayız ve yanımızda firmamızın yönetim kurulu başkanı Bayram Bey bulunuyor. Bizler de firmalarına konuk olduk. Gelin hep birlikte değerli bilgilerini alalım. Hoş geldiniz.
Teşekkür ederim, hoş buldum. Siz, size hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Nasılsınız Bayram Bey?
İyiyiz çok şükür. Siz nasılsınız? Sizi sormalı.
Bizler de iyiyiz. Teşekkür ederiz. Şimdi tabii ki burada yaptığınız faaliyetlere değineceğiz. Fakat öncesinde çok değerli izleyenlerimiz sizleri bir yakından tanısın. Kendinizden bahseder misiniz?
Ben Bayram Özensel, aslen Norşinliyim. Şu an Tatvan'da ikamet ediyorum. Bildiğiniz gibi mobilya işi yapıyorum. Beyaz eşya, sıfır ikinci el alım satımı yapıyoruz.
Hı hı.
Bu arada işimiz gereği.
Harika. Hı hı. Tabii ki buralara değineceğiz.
Öyle.
Fakat öncesinde bu firmanın kuruluş hikayesini bir izleyenlerimize aktaralım. Ne zaman kuruldu ve nasıl kuruldu?
iki bin iki iki bin yirmi iki yılında kurduk biz. İki arkadaştık.
Hı hı.
Bir ortağım vardı. Öyle <clears throat> devam etti. Sonradan o dedi ben ayrılacağım.
Hı hı.
Herhalde başka bir sektöre geçti. Sonra ben tek kaldım.
Evet.
Şu an ben tek devam ediyorum öyle.
Çok güzel.
Heh.
Peki burada ne tür faaliyetlerde bulunuyoruz ve müşterilerimize, izleyenlerimize neler sunuyoruz?
Genellikle kaliteli mal getirmeye çalışıyoruz.
Hı hı.
Önceliğimiz odur. Müşteri memnuniyeti birinci derece önem veriyoruz zaten.
Evet.
Çünkü gerekli olan şeylerdir. Şimdi bir kalitesiz malzeme sattığın zaman müşteri bir daha gelmez sana.
Hı hı.
Önceliğimiz onlardır.
Tabii ki öyle. Hı hı. Neler var peki bünyemizde? Ürün yelpazemiz nelerdir?
Ürünlerimiz beyaz eşya, buzdolabı var, çamaşır var, o, <clears throat> yatak odası var, kanepeler var, koltuk takımları var, baza başlı yataklar var.
Hı hı. Evet. Hı hı.
Bunlar var.
Aslında evimizde bulunan bütün eşyalar burada mevcut diyebiliriz, değil mi?
Aynen. Bütün eşyalar mevcuttur.
Harika. Az önce de değindiğiniz gibi sizin sektörünüzde kalite oldukça önemli.
Aynen. Kalite önceliktir.
Kesinlikle öyle. Peki bu kaliteyi nasıl sağlıyoruz burada Bayram Bey?
Genellikle kaliteli yerden malzeme almayı düşünüyoruz.
Hı hı.
Genellikle kaliteli yerlerde malzeme alıyoruz. Bir de önem veriyoruz. Biz kendimiz gidip bakıyoruz çoğu zaman. Mesela her malzemeyi almıyoruz.
Hı hı. Evet, çok titiziz yani bu konuda, değil mi?
Önceliğimiz onlar. Aynen.
Harika.
Hem ikinci el işi yapıyoruz hem sıfır. İkinci el, ikinci eller de genellikle temiz malzeme olmasa biz almıyoruz. Dükkanımıza sokmuyoruz.
Çok güzel. Aynı derecede önemli bir husus daha vardır ki bu da güven.
Aynen.
Güveni burada nasıl sağlıyoruz peki?
Güven millete mesela garanti veriyoruz çoğu, çoğu yere gelince. İkinci ellerde zaten garanti olmaz ama sıfırlara gelince güvendiğimiz koltuklar için, güvendiğimiz malzemeler için şey veriyoruz, garanti veriyoruz.
Garanti. Ne kadarlık süreç peki bu garanti süresi?
Vallahi bazen altı ay, bazen bir yıl, bazen iki yıl.
Üründen ürüne değişiyor, değil mi?
He, üründen ürüne kalitesine göre.
Hı hı, çok güzel. Peki sizler işinizi yaparken en çok hangi hususlara dikkat ediyorsunuz?
En çok mesela sıfırları getirdiğimiz zaman sıfır, genellikle sıfırlara dikkat ediyoruz.
Hı hı.
Müşteri memnuniyeti sattığımız zaman mesela bizden memnun oluyor genellikle. Çoğu zaman sattığımız zaman mesela biri diğerine öneriyor, diğerine öneriyor, öyle öyle.
Hı hı. Kulaktan kulağa olan bir reklam oluyor, değil mi?
Aynen. Aynen.
Zaten işimizin arkasında duruyoruz ki geri dönüşlerimiz güzel olsun.
Doğrudur.
Yani az önce de söylediğimiz gibi müşteri memnuniyeti bizim olmazsa olmazımız diyebiliriz o zaman.
Aynen öyledir.
Harika.
İki senedir açmış ama çok şükür kendimizi tutmuşuz. Müşterimiz bayağı var.
Çok güzel. Peki hangi günlerde faaliyetteyiz? Saat kaç kaç aralığı?
Valla saat genellikle dokuz, dokuz buçuk. Bir de akşamları kışın altıya kadar, yazın olursa dokuza dokuz, dokuz buçuğa kadar buradayız.
Hı hı.
İşimizin başındayız.
Harika. Çok güzel. Peki gönderim yapıyoruz değil mi? Sizler mi gönderiyorsunuz?
Gönderim yapıyoruz.
Hı hı.
Genellikle biz taşıyoruz. Malzemelere zarar gelmesin diye önem veriyoruz.
Hı hı. Çok güzel. Baktığımızda oldukça fazla rakipleriniz mevcut. Çok değerli izleyenlerimiz bilir ki benim en önem verdiğim sorulardan bir tanesi aynı sektördeki diğer firmalardan sizleri ayıran özellikleriniz nelerdir?
Mesela bizi ayıran önemli özellikler şunlardır. Mesela biz mesela malzeme sattığımız zaman biz kendimiz götürüyoruz, kendimiz kurulumunu yapıyoruz. Bir de kalite, malzemeler kalitelidir.
Hı hı.
Genellikle malzemelerimizin arkasında olduğumuz için budur.
Evet, yani bizim asıl farkımız işimizin arkasında durmak.
Aynen.
Yani sattık bitti değil, değil mi?
Yok, sattık bitti değil.
Her zaman arkasındayız.
Arkasındayız. Aynen.
Çok güzel. Peki gelecekteki hedefleriniz nelerdir?
E valla gelecekte hedefler biraz daha büyütmek. Şu an biraz köşedeyiz.
Hı hı.
<laughs> Daha doğrusu biraz hedefimiz büyüktür ama bakalım. Nasip.
Evet, markalaşmak yolunda mı?
Markalaşmak tabii. Daha yeni olduğumuz için büyük konuşmak güzel değil.
Çok güzel. Hı hı. Evet, umarım gerçekleşir diyelim bizler de.
Yavaş yavaş. İnşallah. Biz de onu öyle umuyoruz.
Peki, harika. Peki bu sektörün artıları ve eksileri nelerdir? İzleyenlerimizi bilgilendirelim biraz da.
Vallahi artıları, artıları bayağı var ama eksik, eksikleri de şudur. Mesela bazen malzeme istiyoruz. Geliyor müşteriye gönderiyoruz. Bazen sıkıntı, sıkıntı oluyor. Sıkıntılar illaki oluyor. Her sektörde olduğu gibi bizde de oluyor.
Tabii ki oluyor her sektörde, evet.
Defo falan oluyor. Biz götürüyoruz bir, görmeden sonra sıkıntı çıkıyor. Odur.
Hı hı.
Başka bir şey yok.
Ama biz bu sıkıntıları her zaman artıya çevirmek için buradayız, değil mi?
Tabii. Tabii illaki. İllaki.
Kesinlikle öyle. Peki özetle baktığımızda müşteriler ve izleyenlerimiz sizleri neden tercih etmeli sizce?
E valla kaliteli malzeme istiyorlarsa bizi tercih etmelidir.
Bu kadar net değil mi?
Aynen.
Peki herhangi bir problemle karşılaşıldı varsayalım. Müşterilerimize yardımcı oluyor muyuz?
Tabii ki de her zaman.
Hı hı.
Her zaman yardımcı olmaya çalışıyoruz.
Evet, yani özetle baktığımızda kaliteye, müşteri memnuniyetine çok önem veriyoruz.
Aynen. Onlar zaten olmazsa olmazımızdır. Tabii.
Kesinlikle öyle ve işimizin arkasındayız her zaman.
İşimizin her zaman arkasındayız.
yedi yirmi dört size ulaşabiliyorlar mı peki?
Tabii ki de numaramız zaten açıktır. <clears throat> Herkeste vardır.
Hı hı. Harika. Son olarak çok değerli izleyenlerimize neler söylemek istersiniz?
Valla kaliteli malzemeler almak istiyorsanız buyurun bizi tercih edebilirsiniz.
Her zaman kapımız açık değil mi?
Aynen. Her zaman kapımız herkese açıktır.
Evet. Bir de sizlerden sosyal medya hesaplarınızı alalım ki izleyenlerimiz ulaşabilsin.
<clears throat> Öz Tatvan ikinci elci zaten yazıyor. Öz Ozanlar Teknik Soğutma Sıfır ve ikinci El Dünyası.
Hı hı.
Evet.
Çok güzel. Verdiğiniz bu değerli bilgiler için bizler sizlere teşekkür ederiz Bayram Bey.
Biz teşekkür ederiz buraya geldiğiniz için. Buraya kadar yorduğunuz için bizi.
Rica ederiz.
Sağ olun.
Estağfurullah.